Şimdi bir sürpriz değil aslında bu. Yani Türkiye sürpriz değil.
Sürpriz değil. Zamanlaması hep konuşuluyordu zaten.
Türkiye biliyorsunuz yani bu terör koridoru oluştuktan sonra bunu bir milli güvenliğine doğrudan tehdit olarak algıladığını açıkça dünyaya ilan etti. Ve buralara fırsat bulduğu zaman, ilk fırsat bulduğunda operasyon yapacağını gösterdi. Önce Fırat Kalkanı operasyonuyla, sonra Zeytin Dalı operasyonuyla. Dolayısıyla ne Münbiç, yani Türkiye Münbiç'i Aynel Arap'tan, Aynel Arap'a, Haseke'den bu bölgeleri birbirine hiçbirinden bana göre aralarında bir stratejik açıdan bir fark yok.
Evet.
Çünkü hepsi şey. Münbiç hatta Türkiye sınırına uzak bir bölge olduğu için, Suriye içinde kaldığı için bana göre diğerlerine göre daha önemsizleşti. Ama Türkiye orada Amerika ile anlaşabileceği için, yani orada bir işbirliği geliştirebilseydik ittifakımız zarar görmesin diye özellikle orayı iş yaptı.
Evet. Evet.
Ama Amerikalılar orayı bize söz vermelerine rağmen biliyorsunuz Obama
Hala evet,
Obama
orada bir adım
Obama
döneminden beri.
atmadılar.
döneminden itibaren.
Başından itibaren Amerikalıların Suriye'deki politikası Türkiye'yi oyalamak, zaman kazanmak ve bizi sürekli şey yapmak. Yani zamanı oynamak, zaman oynamak, oldu bittiler yaratıp karşınızda da sonuçta Amerika var, NATO'da müttefikiniz, bunu kabulleneceksiniz. Bunu söylüyorlar. Amerika'daki o meşhur Türkiye uzmanları, efendime söyleyeyim, bağımsız bilmem ne gözlemci şeyine, ondan sonra Türkiye dedikleri bu. Kabullenin bunu. Bunu kabullenin, YPG ile PKK ile çalışmayı öğrenin. Siz de o zaman
Çok, yani bu çok daha önceden, yani çözüm sürecinde başladı bu zaten. Bağımsız gözlemci dediğiniz gibi.
siz de o zaman DAEŞ'le çalışmasını öğrenin.
Oradan başladı.
Yani gidin anlaşın, öğrenin yani DAEŞ'le çalışmasını. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne savaş açmış olan, 40 yıldır Türkiye'ye karşı terör saldırıları yapan bir terör örgütünün Türkiye sınırında koridor kurmasına biz izin vereceğiz, devlet kurmasına. Onu geçtim, sen onu silahlandıracaksın. Efendim bir de gelip sınırıma gözlem noktası kuracaksın. Yani Türkiye açısından bıçak kemiğe dayandı. Geçen seneki şeyde de biliyorsunuz Cumhurbaşkanı açıklama yaptıktan sonra operasyon gerçekleşti. Hemen akabinde bir haftaya kadar. Dolayısıyla ben yani bu açıklama Cumhurbaşkanı'na geldikten sonra Türkiye'nin bu operasyonu yapacağını zannediyorum. Çok büyük ihtimalle yapacak. Amerika yani Türkiye'nin ciddiyetini hala anlamamış durumda herhalde benim gördüğüm bir şeyde.
Bu çok büyük ihtimalle.